Değerli YouTube izleyicileri, hepinize iyi günler dilerim. Bugün kayısı kurutması nasıl yapılır? Kuru kayısı nasıl elde edilir? Onun hakkında bir çekim yapmak istedim. Önce çöplerini ayırıyorum. Dolu lekesi olan, çürük gibi olan yerleri ayırıyorum. Şu şekilde. Çekirdeklerini de ayırıyorum. Bunlar dolunun vurduğu yerler arkadaşlar. Hemen çürümeye başlıyor. Kayısılarımızı bu şekilde çekirdeğinden ayırdık. Biraz daha genişletme yöntemiyle temiz bir bez üzerine güneşe sereceğiz. Üzerine de sinekler, toz toprak konmasın diye ince bir malzemeyle örtüp kurutma işlemini yapmaya çalışacağız. Bulunduğum yer çok güneşli ve rüzgarlı. Bu şekilde çekirdeklerinden ayırdım. Kurumak üzere güneşin altına koydum. Yaklaşık bir buçuk iki gün gibi burada kalmasını planlıyorum. Ama gelişen durumlara göre süre uzayabilir ya da kısalabilir. Kurumaya bıraktım. Üzerine de ince bir malzeme ile örtmeye çalışacağım. Çekirdeklerinden ayırdığımız kayısılarımızı buraya koyduk. Çekirdeklerini de şöyle ayırdık. Görüntü itibariyle çok güzel renkli gözüküyor. Bakalım kuruyunca ne olacak.
Bunlar da yaklaşık üç gün önce çekirdeğinden ayırdıktan sonra güneşin altına bıraktık. üç gün kadar kaldı. Çok güzel kurudu. İyice olgun olanlar vardı. Onlar biraz geç kurudu. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların bir kısmında dolu yarası var. Lekeli gibi gözüküyor. Dolu vurunca bu şekilde şekil bozukluğu oluştu. Renginden çok fazla bir şey kaybetmedi. Ben bunlara herhangi bir şekilde ilaç atmadım, kükürt atmadım. Marketlerde satılanlar gibi görüntü itibariyle çok orijinal olmayabilir ama bunlar da doğal yöntemlerle kendi imkanlarımızla elde etmiş olduğumuz kayısı kurutması. Bu şekilde arkadaşlar. Yapmak isteyenler bu şekilde uygulama yapabilirler. Kayısı kurusunu yıkamak için ceviz ağacı filizlerinden kesiyoruz bir miktar. Bunları kaynatacağız arkadaşlar. Yeterli diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Taze ceviz yapraklarımızı önce güzelce yıkıyoruz. Daha sonra onları on, yaklaşık on beş dakika sıcak suda kaynatıyoruz. Bu şekilde. Suyumuzu da hazırladık. Şimdi kaynayıp soğumasını bekleyeceğiz. Taze ceviz yaprağını kaynattık. Kurumuş olan kayısılarımızı buraya aktarıyoruz. Bu şekilde. Bunları burada yıkadıktan sonra çıkarıyoruz.
Ceviz yaprağı karışımıyla kuruttuğumuz kayısılarımızı yıkadık. Tekrar güneşe bir gün kuruması için bırakacağız. Kuru kayısı elde etme faaliyetimiz bu şekilde sonlanmış bulunuyor. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Hepinize teşekkürler.